Merhaba Osman Bey.
Merhabalar.
OHAL'in turizmdeki etkisinden bize biraz söz edebilir misiniz lütfen?
Tabii 15 Temmuz'dan sonra Türkiye tabii çok farklı bir süreç yaşıyor. İster istemez bu sürecin de beraberinde getireceği bir takım yenilikler olacaktır. Olağanüstü hal uygulaması da bunlardan bir tanesi açıkçası. Ama bu olağanüstü hal tabii tamamen insanların bundan sonraki süreçteki yaşantılarını kolaylaştıracak, onları daha güvenli ve daha emin bir şekilde yaşamalarını sağlayacak bir uygulama olarak görmek lazım. Yoksa olağanüstü hal insanların seyahat özgürlükleri başta olmak üzere ve yaşamlarını tamamen etkileyecek, onları engelleyecek, onların bugüne kadar var olan bir takım alışkanlıkların önündeki engel gibi de görmemek lazım. Tam tersine onların bundan sonraki süreç içindeki yaşantılarını en rahat bir şekilde, en güvenli bir şekilde devam ettirmesini sağlayacak bir uygulama olarak görmek lazım. Ve bu bir geçici bir uygulamadır hükümetimizin açıkladığı. Bu kesinlikle ülkemizde kalan yabancı misafirlerin de ülke içindeki seyirleri, seyir seferlerini, bir yerden bir yere hareket etmelerini engelleyici hiçbir uygulamayı bünyesinde barındırmamakta ve kapsamamaktadır. Onun için de biz şu an itibariyle bakıldığında geçici bir süre için olağanüstü hal uygulamasının yerinde bir karar olduğunu düşünüyoruz ve insanların en azından güvenlikleri açısından hiçbir kaygılarının olmayacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim.